Herkese merhaba arkadaşlar. Arda babası ile gittiği için Halil ve Zeynep hem sevinç hem de üzüntüyü aynı anda yaşadı. Yılan Gözde ne pahasına olursa olsun istediğini alacağını söylüyor. Gözde bu nedenle Arda'dan kurtulmak için Arda'nın babasının bulunmasını sağladı. Gözde, Halil ve Zeynep'in aile olmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Halil Zeynep ile aile olma zamanının geldiğini sordu. Halil hem sevdiği kadınla birlikte olmak istiyor hem de Halil Zeynep ile birlikte bir çocukları olmasını ve aile olmak istiyor. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Dışarıda düşman aramaya gerek yok. Tülay var olduğu sürece Zeynep ve Halil'in başka bir düşmana da ihtiyacı yok. Arzu, Tülay'ın Zeynep ile birlikte Halil'e yalan söylediğini düşündü ve Arzu Zeynep'e şantaj yaptı. Hadsiz Arzu Zeynep'ten bir milyon lira para istedi. Zeynep Tülay'ın vasiyet yalanı yüzünden Halil'in aşkına inanmamıştı. Tülay bir kez daha Zeynep ve Halil'in evliliğine zarar verdiği ortaya çıktı. Zeynep annesinin yaptıklarını Halil'e nasıl söyleyeceğini düşünüyor. Halil ise Zeynep ile hayatlarında artık sorun kalmadığını ve mutlu olma zamanının geldiğini söyledi. Ama Zeynep Halil'e evet diyemiyor. Çünkü yeni bir sorunu var. Gözde ile Songül Tülay'ın yaptıklarını öğrendi ve Halil ile Zeynep'e gerçeği anlatmaya karar verdi. Zeynep herkesten önce Halil'e her şeyi anlatsın. Halil ve Zeynep'in aşkına Tülay dahil hiç kimse artık zarar vermesin. Bu çiftin evliliğine kimse müdahale etmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zeynep Arzu'nun söylediklerine ilk önce inanmadı. Ama Tülay Zeynep'e yaptıklarını anlattı ve Halil'e hiçbir şey söylememesini istedi. Çünkü daha önce Halil Tülay'ın son şansı olduğunu söylemişti. Aksi halde çiftlikten gideceğini söylemişti. Gözde hala Halil'in Zeynep ile evliliğinin devam etmesinin nedeninin Halil'in babasının vasiyeti olduğunu düşünüyor. Halil'in gözlerinde Zeynep'in aşkını bir türlü göremiyor. Bu nedenle Gözde Songül'ün Halil'e her şeyi anlatmasını istedi. Gözde çok şeytan bir kadın. Kendini ateşe atmıyor. Sadece bir maşa kullanıyor, Songül'ü kullanıyor. Ama Halil Zeynep'in elini tuttu ve tüm aile üyelerini salonda topladı. Halil Zeynep'i çok sevdiğini ve babasının vasiyeti nedeniyle Zeynep ile evli kalmadığını söyleyecek. Halil Songül'ü bir kez daha evden kovacak ve evliliğine bir daha asla müdahale etmemesini isteyecek. Songül bu kez kendini kontrol etmeyecek ve Gözde'ye şöyle sıkı bir tokat atacak.